Herkese merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Yeni karakterler, yeni senaryo olacak mı Kızılcık Şerbeti'nde? Dediğim gibi arkadaşlar, eski karakterlerin vedası düşünülüyor. Özellikle Giray karakteri, Cemal karakteri, Heves karakteri, Firaz karakteri, bu Görkem karakteri de gidebilir arkadaşlar. Bu karakterlerin vedası bekleniliyor, düşünülüyor açıkçası. Peki sizler Görkem, Cemal, Meri, Firaz gibi isimlerden kim gitmesini istersiniz? Tabii ki de Meri karakterinin durma ihtimali var. Çünkü Alev'in yerine geldi ama diğerlerinin ben fazla duracağını düşünmüyorum. Belki Firaz karakteri durabilir. Eğer iyi bir karaktere bürünürse Firaz karakteri Nursema ile kalabilir açıkçası. Bunlar olabilir ama diğer karakterlerin ben veda edeceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.